Evet değerli Köy T V izleyenleri, Altın Kargı Tarım'ın sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Planus Mühendislik'teyiz ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Özgür Bey var. Ondan firma hakkında bilgi alacağız. Özgür Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım kısa.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Benim adım Özgür Murat Ocak. Planus firmasının yöneticisiyim. Ee, firmamız mühendislik ve makine üzerine üretim yapan bir firma. İlk ürünümüz do- dolu savar. Türkiye'deki ilk ve tek yerli firmadır. Yerli üretimdir. yüzde yüz yerlidir. Kanıtları, e,
Evet.
e, bunun belgelerini de aldık. E, dünyadaki örneklerinden farklıdır. Farklı özellikleri söz konusu. Bunlara, bunların bu farklılıkları da tescilledik hepsini. Hepsi tescillendi. Ee, siz çiftçimizin hizmetindeyiz ilk makineyle. Daha sonra don savar ve yabani ot mücadele makinemiz de çıkacak. Büyük ihtimalle Ocak-Şubat ayında onları da piyasaya vereceğiz.
Tek bu değil yani.
Değil. Evet, evet, evet.
Farklı ürünler de var.
Diğer, diğer ürün.
Peki biraz ürün özelliklerinden bahsedelim. Nasıl çalışıyor bu ürün efendim?
Ürün, e, ürün içindeki, şöyle göstereyim istiyorsanız.
Tabii tabii tabii.
İçinde beş adet propan tüpü var. Propan tüpünün cehennemlikte oluşturduğu bir basınç ve patlamayla oluşan ses dalgası dolunun oluşum döngüsünü durduruyor.
Evet.
Ee, bu makine aynı yerde baktığınız zaman Sarıgöl ilçesinde on dört tane makinemiz var. Bu makineler e, bu yıl hiçbir dolunun zararını e, insanlara yansıtmadı. Tamamen engelledi. Bu yüzden çok gururluyuz.
Bu nasıl çalışıyor? Hava yani meteorolojiyle birlikte mi çalışıyor yoksa kendi bir sistemi mi var efendim?
Bu makine beş farklı şekilde çalışabiliyor. İstiyorsanız manuel çalıştırabilirsiniz. İsterseniz uzaktan kumanda çalıştırabilirsiniz. İsterseniz telefondan çalıştırabilirsiniz. Tabletten çalıştırabilirsiniz. Ya da otomatiktir. Dolu oluşması, dolu yağışı başlamadan önce bu makinenin coğrafi konumuna on kilometre kala çalışmaya başlar ve dolu bittikten sonra da durur. Otomatiktir, tam otomatiktir.
Çok güzel. Ee, peki farklı özellikleri var dedik. E, Türkiye'de tekiz. Başka yapan yok herhalde.
Türkiye'de ilk ve tek yerli markayız.
Evet.
Biz yüzde yüz yerliyiz.
Yurt dışından gelenler var tabii.
Yurt dışından gelenler var, yurt dışı menşeili olanlar var. Fakat bizim ürünümüz, örneğin e, şurada gördüğünüz bir eklenti var. Bacadaki bir eklenti var. Bu eklenti dolunun oluşma yüksekliğine göre menzilini artırdığı için her türlü dolu yüksekliğindeki doluya da etkiliyiz. Makinemiz rüzgardan etkilenmez. Dolu öncesinde oluşan rüzgar makinenin çalışmasını azaltır, sesini azaltır, çalışmasını engeller. Fakat bizim makinemizde böyle bir sorun söz konusu değil. Bu makinenin biz bunların hepsinin tescilini de aldık.
Peki e, Özgür Bey, ses dalgası mı üretiyor? Ne yapıyor bunu?
Evet, yüksek frekanslı sonik bir ses dalgası gönderiyor beş ila on beş kilometre arasına.
Dolarda zaten o seviyelerde var değil mi?
Bir dolu hücresi var. Dolu hücresinin oluşmasını engelliyor. Bu makineler do- oluşmuş doluyu engellemez. Böyle bir yanılgı var.
Oluşmuş doluyu engellemez. O yüzden on kilometre önceden dolunun bu makineye olan yere on kilometre kala oluş, çalışması gerekiyor. Daha sonra çalışması, daha önce çalışması ya da yaklaştığı zaman çalışması oluşan doluları düşürür. Bu makinenin olumsuz tarafı değildir. O yüzden tam otomatiktir makine. Makine radar istasyonundan bir sinyal alır ve kendi kendine çalışır, kendi kendine durur.
Peki yağmur engeli var mı?
Yani böyle bir hurafe var, hurafe var, böyle bir sorun var.
Çok soru, soru. Evet, soru geliyordu. Bize de geliyor, size de gelmişti.
Şimdi şöyle, bu makinenin yağmurun oluşmasına engel engel teşkil ettiği gözükle, gözlenmemiş. Zaten kullanıcılar da bunu söylüyor. Bizim kendi sosyal medyamızda da kullanıcıların şeyleri var, videoları var.
Yağmur yağıyor, makine çalışıyor.
Tabii yağmur yağarken makine çalışıyor.
Evet.
Yani böyle bir şey kuraklığa neden olmaz. Böyle bir söylem var. Bu makine bin dönüm arazide etkilidir. Bir makine bin dönüm arazide etkilidir. İddia ettikleri zaman insanlar diyor ki işte Manisa'ya şey yağmıyor, yağmur yağmıyor. Ya Manisa dediğiniz şey yedi yüz seksen bin dönüm arazide imar üretim yapılıyor. Bir bin dönüm araziden bahsediyoruz. Böyle bir etkisi yok. Ya bu bir hurafe. Bazı e, hoca dediğimiz insanlar da çıkıyor işte bu dünyada yok, bize gülüyorlar ediyorlar gibi şeyler söylüyorlar. Fakat baktığınız zaman hiçbir şekilde ne makinenin çalışma prensibi hakkında bilgileri var ne de dünyadaki konuları. Mesela diyor ki Amerika'da bu makine yok. Amerika'da bu makine bin dokuz yüz sekiz yılında Amerika'da patenti alınan, bin dokuz yüz kırktan beri de Amerika tarafından çiftçi desteğine sahip olan bir makine. Onlar kullanıyor. Biz de kullanacağız inşallah. yüzde yüz yerliyiz her şeyiyle üretiyoruz.
Çok güzel. Çok Özgür Bey, çok teşekkür ediyorum. Son olarak neler söylersiniz buradan çiftçi kardeşlerimize?
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Valla çiftçilerimize elimizden geldiğince hem ekonomik anlamda hem de e, hizmet anlamında yardım etmek ve onların yanında olmak istiyoruz. Bugüne kadar da olduk. Bundan sonra olacağız.
Peki efendim, biz de sizi takip edeceğiz inşallah. Yaz döneminde de çalışma yaparız hayırlısıyla.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah. Sağ olun.
Başarılar Özgür Bey.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler.
Evet değerli Köy T V izleyenleri, Planus Mühendislik'ten Özgür Ocak Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten böyle bir makineyi Türkiye'ye kazandırdığı için tebrik ediyoruz tekrardan. Altın Kargı Tarım'ın sunduğu Manisa Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.